Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Can Yaman'dan yepyeni ve muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman e, İtalya'da çok güzel bir yere gitti arkadaşlar. E, Türkiye'nin e, Can Yaman bayrağını e, çok sevilerekten karesini çekildi. Can Yaman e, seçkiler için Türkiye'nin e, Türkiye'nin paylaştı arkadaşlar sevgisini. Evet arkadaşlar, Can Yaman'ı siz de seviyorsanız kanalımda takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Çok güzel karelerle gelmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.